Ağustos ayında sağlanan ve sağlanacak olan destek ödemeleri ile ilgili araştırmalar hız kesmeden devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, hak sahiplerinin merakla beklediği sosyal yardım ödemeleri ile ilgili kamuoyunu bilgilendirmeye devam ediyor. S E D yardımı çerçevesinden bugün itibariyle ödeme yapılırken, farklı destek ödemeleri de hesaplara aktarılıyor. Bu çerçevede, sosyal yardım ödemelerinin detayları merak ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Sosyal Yardım. Ağustos ayının ortasına kadar en çok beklenen ve araştırılan destek ödemeleri arasında Aile Destek Programı ödemeleri ilk sıralarda yer alıyordu. Dün hesaplara yatan Aile Destek Programı ile ilgili açıklamada bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş, ihtiyaç sahibi hanelerimize yönelik hayata geçirdiğimiz desteğimizle onların yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ödemeleri bugün hesaplara yatırıyoruz. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ihtiyaç sahibi hanelerimize bu ay dört virgül üç milyar T L destek vereceğiz, dedi. Çocuk yardımı yattı mı? Aile Destek Programı bünyesinde farklı destek ödemeleri de yer alıyor. Ağustos ayında da söz konusu destekler hesaplara aktarılırken, elektrik tüketimi desteği ve çocuk bileşeni desteği ile ilgili bilgi veren Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, desteğimizden yararlanan hanelerimize çocuklarının masraflarını karşılayabilmeleri için aylık ödeme yapıyoruz. Çocuk desteği kapsamında hanelerimize aylık üç yüz elli T L altı yüz elli T L tutarlarında ilave destek sağlıyoruz. Elektrik tüketim desteğimiz ile de hanelerimize aylık yüz on iki teralitre ila iki yüz yirmi beş teralitre arasında ödeme yapıyoruz, ifadelerini kullandı. Sosyal yardımlara zam var mı? Aile Destek Programı ödemelerini alan kişiler sosyal yardımları hesaplarına görmeye başlarken, destek ödemeleri ile ilgili araştırmalar da sürüyor. Temmuz ayında memur maaş katsayısına göre evde bakım maaşına, S E D yardımına zam yapılmıştı. Her iki sosyal yardım da Ağustos ayında zamlı olarak iletildi. Aile Destek Programı ile ilgili resmi bir açıklama gelmişti. Ağustos ayında da önceki aylarda olduğu gibi hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz elli T L aralığında Aile Destek Programı ödemesi verildi.